Şadiye. Kız sevmedin mi sen işi?
Yok abla.
Nasıl terzi?
Nasıl olsun?
Şadiye, bizim kısa yoldan para kazanmamız lazım. Benim kafamda bir fikir var ama becerebilir miyiz hiç bilmiyorum.
Neymiş be?
Sen yarın işe gidecek misin?
Cumartesi bu İzmir'e mal almaya gidiyormuş. Açmayacağız yarın.
Şimdi bu iş için iki kişi olmak lazım. Senle ben iki kişi. Böyle daha ciddi görünsün diye. Bu gerizekalı Sema'dan kıyafet falan alalım. Böyle iş kadını gibi görünmek için.
Abla ne yapacağız be söylesene. Abla söylesene ne yapacağız?
İyi günler hanımefendi, merhabalar.
İyi günler.
Biz evlerde hijyen problemine son veren çok verimli bir sistemi tanıtmak üzere buradayız. Yaptığımız iş basit bir temizlik işi değil. Yapılan araştırmalara göre bir evde 2000'den fazla mikrop bulunmaktadır. Bizim sahip olduğumuz sistem bu miktarı 300'lere, 200'lere kadar düşürebilmektedir ki bu Dünya Sağlık Örgütü'nün standartlarının çok çok altındadır.
Yani ortadaki rakam 500 iken biz onu 200 mikrop çeşidine indirebiliyoruz.
Allah Allah. Özel bir ilaç mı kullanıyorsunuz?
Pek tabii efendim. Pek tabii. Laboratuvarlarda el değmeden üretilen doğal temizlik malzememizi kullanıyoruz.
Ha, tamam da benim bir temizlikçim var. Siz bana o ilaçtan verin, ben kadına kullandırırım.
Ha, yok. Onu şimdi bir tek biz kullanabiliyoruz onu. O şirketin şeysi olduğundan onu veremiyoruz tabii. O olmaz.
Anladım. Olmaz ama benim temizlikçime ayıp olur Sümbül Hanım'a. Bak, siz şu eve gidin. Mehpare Hanım var. Mehpare Hanım'ın yardımcısı yeni ayrıldı. Sizi mutlaka alır.
Hangisi be? Şu mu?
Evet.
Heh. Oldu. İyi günler o zaman size.
İyi günler.
Gösterin bakalım şu ilacı bana. Çok merak ettim.
Buyurun. Bunun böyle çok güzel nefis bir kokusu vardır.
Yumuşatıcıya benziyor bu.
Pek tabii ama aynı kökten gelen doğal ferahlık veren limon esansı bunda da kullanılmıştır efendim. Ama bildiğiniz gibi bu ürün çok farklı bir amaca hizmet etmektedir. Ev ortamında bulunan 2000'den fazla mikrobun...
Uzatma. Hemen şuradan başlayın. Eğer sizi beğenirsem haftada 2 gün gelirsiniz. Hadi size kolay gelsin.
İki keklik bir kayada ötüyor. Kız tozutma kız, tozutma ya. Islak cama. Tozutma, tozutma şunu.
Ya üf be! Ne vuruyorsun pis şeyle benim temiz saçıma?
Kızım niye pis olsun? Niye iki su sildim ben bu camı? İki su. Ya anlamıyor musun? Kadın bizi beğenirse haftada 2 gün alacağım demedi mi?
Narin! Ne arıyorsun sen benim halamın evinde?
Abla! Ya üf be Fırat abi, şurada 2 kuruş para kazanacağız biz. Ne geliyorsun ki sen şimdi?
Siz manyak mısınız kızım siz ya? Kız!
Ah Hatice'm. Gelemedim ya kız telaş eden bir türlü. Ay aman ne üzüldük, ne üzüldük. Ama bir yerde kurtuldum o hayırsızdan değil mi? Ah kadersiz görümcem benim.
Orası belli olmaz.
Ne demek kız orası belli olmaz. Daha nesi belli olacak. Kaçıverdiler ya o karıyla işte.
Recep'im döndü burada.
<gasps> Recep içeride mi şimdi? E karı yatıyor hastanede. Hey tamam. E hadi gelin ben gene görüşürüz. Akşama ağzı açacak bir lokma bir şey yok. E ben gideyim de. Aa buna ne oluyor şimdi? Kız sen bunu temizliğe mi yolluyorsun? E okul ne oldu okul? Bütün kasaba seferber oldu bu okuyacak diye. Ne oldu şimdi?
Sana ne be? Sana ne? Sana ne? Çık git şuradan. Çık hadi.
Kız, terbiyesiz arsız.
Çık. Hadi, hadi karışmayın. Karışmayın bizim işimize, defolun gidin şuradan.
Her şey müstahak size.
Bak leş kargası.
Hepsi.
Bak hala konuşuyor.
Hepsi.
Bırak kız beni. Kız git. Hadi defol. Leş kargaları size. Kız anne ne yapıyorsun kadına be? Çalışacağız tabii. Aç mı kalacağız? Bırak kadını. Sana ne be? Yürü. Ablana bak. Hadi. Bana ne vuruyorsun? Hadi yürü. Yürü. Ablam. Ablam ne ağlıyorsun gene ya? Ne üzülüyorsun? Ya Fırat abim senin ne paçoz hallerini gördü be. Çocukluktan beri. Buna mı üzüleceksin sen şimdi ha?
Şadiye, daha iyi mi hissettirmeye çalışıyorsun? Daha mı kötü hiç anlamadım yani.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.